Evet arkadaşlar, bugün yeni bir Brawl Stars videosu ile hepinize merhaba diyelim. Niye bir şey yok. Alınmış. Oo, klas, klas var. Klasik sekiz bit arkadaşlar. Tuğçe abla falan filan yalan dolan maça girelim ama Jessie'yi almayalım. Tik mi yazdı? Ya da Poco, Carl, Mike mı? Primo yok. Şey alayım ben, Leon'u yirmilik yaparım. Leon'da bir yirmi olsun. yirmi kupa çok bir şey yok. yirmi kupa sonra on dokuz oluyor. Yaparız ya, kolay. Ama eksi beş eksi beş imkansız gibi bir şey de diye adam çağırsak yaparız da. Benim bildiğim güzel oyuncular var arkadaşlarım. Çoğunu kaybettim. üç tane çok güzel arkadaş var. Öl bakan, Ölümcül Y T, bir de şu Kadir miydi neydi ismi? Ölümcül Y T'yi çok uzun zamandır kaybettim. üç ay olmuştur. Şu golü de atayım. Maç, maç. Tamam. üç maç kazanacağız. Bir maç kazanınca geliyor herhalde. Yok. Ben şimdi girelim. Savaş gününe bakayım. Şu maçı ben merak ediyorum. Küçük dede. <laughs> Yenilmiştik yani. Gale'la yenilmiştik. Küçük dede küçük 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 küçük. Neyse, uzatmadan boş yapmadan yapalım. Maçımıza girelim. Erken video yok. Bugün bayağı geç video çektim. Saat iki. Bak güzel geldi. Güzel geldi ama öldü. Çok güzel gelmişti. B T S. Adamsın.
Kışkırtma. Selamun aleyküm. Hokus pokus. Ananı. Hay o nasıl girmedi? Ben öyle isabet ettim. At. Atın bunu. Adamsınız. İkinizin golü bu. Orada büyük bir hata yaptım. Orada beklemeseydim. Bekle. Atsaydım orada Nani vardı. Nani bana gelme. Nani. Hayır Nani. Adamsın Nani kardeşim ya. Selamun aleyküm. Kışkırtma. Vurdum. Brock vur. At multiyi. Adam. Yapıyor abiler bu işi. Abilerimiz, ablalarımız var burada. Ben burada velet kalıyorum valla. Atar mıyım? Attım. Girmedi ya. O toptayken nasıl vurdu ya? Dikkat et. Bibi. Adamsın. Kızdım kızdım. Lan hiç mi değmez? B T S al abicim. B T S alamadı. Olmadı, yapamadık. Attım. Yine nasıl girmedi o? Attı, atarlar abi ya. Adamsınız. Adam çağırmaktan iyi oldu bu bence. Vallahi adam çağırmaktan iyi oldu. Son maç. Kutu geldi bu arada. İnşallah kutudur. Ya da kutu değildir inşallah. Kutuymuş. Kutu olursa çıkmıyor gördüğünüz gibi. Ya iki yazdı. İki yazması mı gerekiyor ya? Neyse girelim Leon'la. Bir maç daha. Uy, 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 uy. Cross. Oha ama. Ha bizde de Efso var lan. <laughs> Lan Leon olduğunu unutmuşum. Ya Cross Spike nedir abi ya? Bir kişi bu kadar. Abi düşünsene biz Cross Spike Leon patlatıyormuşuz. Çok güzel olmaz mıydı? Cross Spike Leon patlatırdık bir. Yenilirdik ama ya şu an valla. Poco üç kişinin arasından gol attı. Adamsınız.
Lan bunlar bir kupalı ezikler mi ya? Videoma geldiğiniz için teşekkürler. kırk kupa. Kolay. Lan ben niye tekrara basmadım da şimdi savaş günlüğüne bakayım. Hepsinde benim ya. Arda da üç tane zafer aldık. Güzel. Şimdi şuna bir bakayım. Fatma. yedi bin. Laf etmeyeyim şimdi. Fatma'ya baktık şimdi. İrem. yedi bin bu da lan. Spike zaten çok işe yaramazmış. Daha yeni çıkartmış. Neyse. Bir maç daha girelim. kırk kupa bence az bir sayı da. Güzel bir maç elde ederiz inşallah. Ondan Frank vallahi bu konuda iyi kullanılır. Basarsın üç kişiye, şurayı da yıkarsın. İki tane kalır ama yıkarsın yine de. Atarsın golünü vallahi bal gibi. Dikkat edin yani. Yani savaş topunda özellikle Frank var. En önemlisi hesaplaşmada Frank kötü demeyin abi. Vallahi basar multiyi size. Burası açık olsaydı goldü. Dolar Thomas Thomas. Dolar Thomas dolar. Basmayın oraya. Yes. Yes. Ah be, orada yetişseydim ya. Pardon ya. Çok pardon arkadaşlar. Bak bundan bahsediyordum da vallahi iyi kurtardı. Multim var, sıkıntı yapmayın. Gol mü? Hayır ya, nasıl kaçtı o? Ben boşluğa attım. Orada en uçtaki boşluğa attım ha, şuraya tam. Girmedi ha şura. Oha ya. Güzel. Güzel attı da Max sen kapar mısın? Kaptım. Uba. Hadi abi. Ya orada duvarı kıracaktı abi ya. Atacaktı gol de atabilir mi? Bu e-sport gibi oynuyor. Vallahi. Ben ne yapıyorum bir dakika. Şunu engelle ya. Adamsınız. Abiler ya. Bende multi var, atarım. Tabii inşallah. Hadi inşallah. Numa numa numa. Oldu.
Güzel. Bir daha girecek hadi. Ben gidiyorum. Güzel adamlar ama güzel oynuyorlar. Bir on beş maç falan kazansak yeter. Mike bu kadar yani güzel oynayacağı aklıma gelemezdi ya. Mike'la yani savaş topunda bir de. Süper stadyum mu bura? Yok ya. Topa hiç öyle <laughs> benzemiyor. E, sport gibi oynuyorlar yani. Abilerime teşekkür ederim. Ya da kardeşlerime. Ya da ablalarıma, her neyse. Bas multiyi. Ona geldi mi? Lan. Ha Rosa kardeş. Seco kardeş. Gel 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 gel. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Pardon. Allah şunu. Atamadım ya. Dolmayan şarjör. Dayan. Dayan. Adamsın. Lan bunlar e-sport bildiğin lan. O iş bende abi. O iş bende. Ben varım. Bana niye gelmedi ya? Kıskandım ya. Takılıyor öyle, bana gelmedi. Gel lan buraya. Pardon. Dur. Benim canım. Adamsın. Üzgünüm kankalar. Üzgünüm işaretine basacaktım. Yine üzgünüm. Al abi. Büyük bir hataydı ama o düzeltir. O bizim e-sportumuz ya. Hayalimdeki Mike oyuncusu budur. Ama Leon da ya hızlı. O yavaş karakterin ismi. Ha bitti. Fake. Fake. A- atabilirdim. Mike öldürürler mi? Mike'ıma bak ya. Tam canına çıkmış ya. Ultiniz varsa basın, benim var ama basmıyorum. <laughs> Ultiniz varsa basın diyorum, benim var abim. Kazandık ya. İnşallah öyledir ama. Ya attık ya bu golü de. Görünmezlik. Yes. Bitti. Hakkıyla kazandık. Hadi anneniz çağırmasın. Mike ben. Güzeldi. Güzeldi. Ama yani güzeldi ama gittiler. Diririm. Diririm. Oh, Leon'a karşı Leon.
Bak ben de onu severim. Ben kardeşim oldu Brawl Stars'ta. Ama rakibim de o. Bu ne lan? Bir dakika. Yoksa o yoksa yoksa bir dakika şaka şaka yapıyorsun sen. O arkadaşlar eski benim arkadaşım değil değil mi? Bak bana şaka yapma Supercell. Sana da diyorum arkadaşım, bize şaka yapma. O değil miydi lan? İsmini ben çok benzettim. Şurada bir canını toplayayım o. Bastım valla. İki kişi gidiyoruz. Ben varım. Adamsın. Adamsın Mike, çok güzel bastı. Çok güzel bastın mı Mike ya? Şarjım mı? Durdurmalıydım orada. üç saat oynamamalıydım. <laughs> Şaka lan. üç saati beş saat. <laughs> Şaka lan. Kaç saat bilmiyorum ki. Mike'cığım. Ne yapacaksın söyleyeyim? Böyle geçeceksin karşı. Adam böyle adamı öldüreceğim Mike. Atar. Lan bekleme at. Aptal mıdır nedir şu Mike'lar ya? Ben bu golü atarım ama. Ben bunu kaçırmam abi. Bastım. Bana ne hile lan, bastım bastım. Ben Mike <laughs> abi ama nasıl? Bir dakika. Lan bir dakika. Oyun kastı bir dakika. Üzgünüm ağabeyler. Abiler üzgünüm. Oyun çok lan. Orada Mike atsaydı şu an biz bu derde düşmüyorduk. Ben atacağım lan. Orada Mike'ın oraya vurması çok iyi oldu. Yaklaşsalar vururdu. Bak. Adam olsaydı şu an kazanıyorduk. Şekil yapmak benim de başıma düştü. Atamayım. Atar mıyım? Atarım abi. Atarım. Atamadım da neyse. Son saniyede adam öldürmek güzel bir iş. dokuz yüz kupası mı vardı? Beni takip eden kimmiş? Lan ben niye çıktım? yirmi dört kupa kastım. Bir dakika, savaş günü diyeceğim. Demek de zorundayım. Değil abi, imkanı yok. İmkanı yok. yedi bin kupadan fazla olmasın.
Şey mi lan o? Yuh. Zıt Erenköy. Şey puanı değil mi? Onun adı neydi? Power. Play. Bakayım. Aynen o. Mücadele zafer ne ya? Üçüncü savaş zaferi. Bayağı maç kazanmışım. Teka zafer, çifte zafer. Geçirdi. Zor, zor normal. Ben hiç oynamadım ki. Tek zafer derken bir teke gireyim ben. O yüz yirmi olacak mı acaba kazanırsam? Herhalde o birinci olunca olurum. Sıkıntı yok. Şunu şuraya at. Şöyle bir dakika. Bak abi Rico deyip geçmeyeceğim. Panda Nita diye de kanmayacaksın. Bu iki kuralı unutma. Poco diye geçmeyeceksin. Panda Nita diye kanmayacaksın adama. Vermiş otuz taşı ne yani Panda Nita. Adam Robo Mike'la bile oynasa etkilenmeyeceksin. Kostüm kostümdür. Biri bedavadır, biri beleşedir. Hani şey, ben neye konuşuyorum lan? sekiz kişi kalmış bu arada da. Şöyle bir troll yapabilir miyim? Fake. Sıkıştım. Da yani ben o rikoşete çok kafam tuttu lan. Sinirlendirdi beni. Pardon. Beşinci oldum. Artı bir. İnşallah. Artı beşmiş lan. Tamam. Artı beş kazandık bu arada, yirmilik oluyor ya. yirmilik oluyoruz. Nereye gittik? Bakayım şimdi. Bu değil. Heh, evet. Olmamış. Birinci olsam oluyor değil mi? Oluyordur ya. Evet oluyor. Birinci olsam yani geçiyor. üç kupada geçiyor yani toplamda yedi kupa kazansam olur. yedi kupa. Bıdı bıdı bıdı. Neyse. beş. Abi altıncı olmayayım yeter. altıncı olana kadar kutu kıracağım. Başka bir derdim yok. Ben seni kutu zannettim P'cim. Kesiyorum bu arada. Bari ise dalabilirim. Ya da dalamam. E-sport mu ne lan bu? <laughs> Güzel oynuyor ama yani esport. Olmayabilir de yani. Bekle lan. O yavaşlatıyordu ama can bırakmıyordu. altıda yedide eksi iki. Birinci olacağız. <laughs> Derdime derman olurum ben gecelerde. Ama yapacağız bugün yani, ben pes etmem. Sıradaki hedef Leon, sonra Bull'u yapacağım. Şuna niye dalmayayım? Sıradaki hedef Leon, sonra Bull, sonra Bull'u yapayım. Bir dakika şöyle basayım. Acaba bundan dört tane bassak, denedim olmadı da dört tane adam mı olur? İşte üç tane bassak dört tane Leon mu oluruz acaba? Her şey gibi mucizeciler izliyorsa bunlar, bu aksesuardan dört tane olması gerekiyor da üç tane de yapalım. Serap. Bunu herkes biliyordur. Serap. Tilki mucizesinin Serap. Onun gibi olurdu. Vallahi takip ediyorum ben de, son zamanlarda Efso bölümler oldu. İzlerseniz izleyin yani. Ben tavsiye ederim. Beşinci oldum. Beşte kaç? Beşte iki. Ben beşte ikide dörtte nasıl beş oluyor? Yakaladım. Şu an yani ikinci ya da birinci. Altıya kadar kupa kazıcıyım abi. Aa, işte altıya kadar tamam. altıya kadar, altıda eksi veriyorlar ama eksi bir. Neyse. altıya kadar kutsal. Tabi biri gelirse ne yapacağız onu bilmiyorum da. Jackie. Şuradan Poco'yu alayım ben de. Alırım inşallah da alırım. Alırım da bir oyun düzelsin bir. Ama yani elektrik de tam da zamanında kesildi işte. Bu arada bana yaklaşamazlar şu an. Shelly'yi dalmayayım abi. Dün kepsisledim. on beşlik bul diyor ki Shelly'e, birlik Shelly'e. Yeneceğim seni, hesaplaşma. Şeyin de ultisi var, hiç uğraşma. Shelly'nin de şunun boş yere harcatacağım. Harcatacağım. Evet. Bas lan ultiyi. Fake. Fake.
Güzel. Alkışlıyorum yani. iki beş. Tamam abi. Yapıyoruz. Yapıyorum bu işi abim be. Eksi yemeden bitiriyoruz da onu kazansaydım. Ölseydim daha iyiydi bence. <laughs> Kazanıp ölseydim daha iyiydi. Yani ona göre daha iyiydi ama neyse. Yine de eksi yemediğimize şükredek yani. Eksi bir bile yani benim yani. Bir tane telim kopuyor yani. Bir tane karakterim gidiyor. Ne modu ki bu? Vallahi girmeden Leon'a belki yani iğrenç bir Leon mod olabilir ama yine o taktiği yapacağım. İnşallah uyar. Lan. Gel lan. Gel lan şimdi gel lan. Allah'ın adamı. Herkes Allah'ın adamı bu arada Türk. Söyleyeyim yani işte Müslümansa. Gel lan. Hangimiz gerçeğiz? Hangimiz gerçeğiz? Hangimiz? Fake. Yes. Kaç şuradan. Bu arada yani birinci olacağım ben yani. on yapayım yani kesin olsun. Gel lan buraya. Tamam. Kazandım. Kazandım. Uğraşmayın, kazandım. Dördüncü olup öleceğim. Dördü bekliyorum direkt. Dur bir tane adamı öldürüp ölsem. Tamam öldür. Gel. Çabuk. Öldür lan. Oh be. Değil mi? Dördüncü oldum. Tamam. Karşınızda yirmi rütbe, yirmi rütbe Leon. Tamam. Yaptık. Hayallerim gerçek oldu. Aldık abicim. yirmilik karakter. Bir şey diyeceğim. Şu an benim primom kaçlık? Ha, o altı kupa fazla. Şöyle yani şuraya primo gelsin. Bir şeye bakacağım. Bir dakika. Akşama kadar sürer mi? Değil mi? Akşama kadar sürer mi bu? Lan ben başka bir hesapta mıyım? Bu ne?
Oha ya. Primo duruyorsun burada. Seviye değil. En çok kupa. The Terenköy. Bir dakika. Derken ama lan ne olmuş oyuna? Ha. En şey lan bak şimdi. En çok kupa diyorum. Ha, bak şöyle. Bir şöyle şey. Bu ne ki? Böyle olsun yani gördüğünüz gibi Leon'umuz da sıradaki hedef Daryl. O zaman. Daryl yirmiliye bekliyoruz. Size benim kan bak yapayım mı abi? Size benim kankamı bak. Size benim kankamı anlatamam ki. Nasıl lan? Babacığım kutlasın yerinde duramam ki. Özürlü gibi hareketler yapar ama yufkan yürekli. Her oynayacağım lan bir tane. Birinci olamazsam da benim adım Eymen değil. Lafta koydum bu arada. Mağara arası değil değil mi? Değil, şaka şaka. Dur yani her an ölebilirim. Atıcılarla arkadaş olup sonra keseyim mi? Şöyle bak, kendime doğru değil de kendimden biraz, bir dakika bak. En tehlikeli an. Her an olabilir. Gel lan, gel lan, gel lan. Cellah gücü cellah. Fıstık gibi kazanıyoruz. Olmadı. Hayır. Saymam. Adım Eymen değil, Mustafa Eymen abicim. Tamam, adım Eymen olmasın. Sıkıntı yok. Değil mi? <laughs> Değil mi? Allah bir kupayla neler değişti. Bakayım şimdi değişmiş mi? Değişmemiş, değişmemiş. Hadi. Birinci olamadım çünkü. Bir tane birinci olayım da bakak abi şuna ya. Daryl. Max. Düzgün Max'i niye almıyorum? Alayım gitsin ya turboyu.
Turbo Max bence en güzeli ya. Sokak sokakçıdan da. Benim diğer Brawl Stars'çılar YouTuber'larından ve hatta diğer YouTuber işte diğer Brawl Stars'çılardan YouTuber diye ayrım yapmıyorum. Oynayanlardan tek bir farkım var. Robo Mike'ı nedense çok seviyorum. Serseri Mortis'i falan çok seviyorum ben yani. Çok hoşuma gidiyor yani. Kaçamazsın. Pardon. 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 Eksi üç ya. Kupalar da düştü. Gitti kupalarımız. Şöyleyim. Bir dakika. Ben sekiz bit alayım zaten. Bir şey de fark etmiyor. Eksi iki verir. Ya da bir verir onuncu olursam. Yanında arkadaşlar yani değişik şeyler gelecek. Hep oyun çekiyorum. Yakında Bros işte gülmeme challenge olacak. Arkadaşlık yapak mı? Hasan, oha lan herkes bit mi almış? Gelin lan. Pardon abiler. Lan niye herkes bana ateş, <laughs> ateş ediyor? Y B J ne diyorsun kardeşim? Spike'lı Y B J. Bu gerçek Y B J abi. Video çıktım, videoda video çıktım. Y B J video çıktı diye. Kankacığım teşekkürler Leon. Gel lan, gel lan. Şu an karanlık ekranda oynuyorum lan. Birinci olayım da yani görsünler. Şurada biri var zannettim. Vuramıyor ki. Bir dakika. Başkalarından multi kasmam gerekiyor. Üçüncü oldum sayılır mı? Adamsın. Sayılır bence, sayılır. Evet, sayılır. Değil mi? İnşallah sayılır da. Şuradaydı. Sayılmamış. Hadi bay. Bay bay. Bu da benim stilim. Hadi yatmaz gibidir ben verebi. Lan kapatmayı unutmuşum. <laughs> Allah videoyu durdurmuşum kapatmak yerine. Hadi bay bay ya.